Evet Büşra nasıl olmuş, kalbura bastı.
Biraz fazla çekmiş, hafif yumuşamış. Daha kıyır olmasını beklerdim. Hafif bir de çok az irmikler ağza geliyor ama genel olarak lezzeti güzel. Üstünde şekili, o pütürtüyü şekili istiyordum zaten. Vermiş. Ellerine sağlık.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Emine Hanımcığım.
Ben yorum yapmayayım ya.
Niye?
İşte.
Gelen tepkiler mi seni sinir etti?
Arkadaşlar,
Emine Hanım da duygulandı.
hamile olan benim, ağlaması gereken <laughs> benim.
O da ağlıyor.
Zeynep Hanım'ın tepkisi mi yoksa arkadaş...
Ya ben ağlatacak bir şey demedim ki.
Emine Hanım ben şey yapmam. Onu unuttum gitti yani.
Arkadaşların tepkileri mi seni biraz?
Takmayın.
Hepsi. Ya ben ağlatacak, yorum yapsam yorum yaptı. İyi değil, kötü değil.
Peki sen biraz dinlen, hem tatlının tadına bak iyice.
Tadına bakmadım, yedim hepsini de.
Afiyet olsun.
<laughs> Ya Emine abla sen beni öyle tadına bakmadım hepsini.
Emine, Emine Hanım sen sinirlenince yiyorsun, anladım bunu.
Kilonun sebebini anladım.
Afiyet olsun. Neyse yüzü güldü
Benim gibi.
Belki beğendiği için yemiştir teyze hanım.
Allah'tan.
Evet, tatlın güzel olmuş.
<laughs> Allah razı olsun.
Ağlamayla gülmek kardeştir derler. Hatice Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sadece biraz daha üstünde çıtırlık isterdim. Sadece biraz daha bir tık daha hani bu hani şey ya.
Şerbeti fazla mı emmiş?
E, yok kalbura bastı normalde hani altı biraz şeffaf, üstü biraz çıtır olduğu zaman böyle bastığın zaman hani
Kıyır kıyır yani.
Anladım. Altı ıslak, üstü biraz daha kuru olur.
evet aynen.
Teyze Hanımcığım?
Tatlısı çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Peki
Afiyet olsun.
Olması
Çok
afiyet olsun.
gereken gibi olmuş.
sevindim beğenmenize.
Peki herkese afiyet olsun. Emine abla yorum yapacağım mı?
Yok.
Emine Hanım lütfen.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tabağı bitirdiğine göre beğenmiş.
Ben anladım. Ben anladım.
Tabak konuştu sizin yerinize, biz anladık.
<laughs> Emine Hanım beğenmese yemezdi.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Evet, biliyorum.
Peki afiyet olsun herkese. Ben de çok beğendim. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Gayet lezzetli bir tatlı olmuş. Sunumun da güzeldi.
Ben de bitirirdim ama ben şekerden dolayı yemiyorum.
Aman abla sen bu hafta zaten yeterince yedin.
Ama bir, bir tane, iki tane koymadım
Aman ha. Yok. Bir
Yok yok.
ye.
taneyle iki taneyle olmuyor işte.
Şekeri var onun
Dört
Şekerim var.
çünkü.
tane şeker attı çaya, bence de yemesin.
Dört tane.
Yemiyorum zaten.
Şekeri onu atmasaydın bunu yeseydin keşke.
Teşekkür ederim beni düşündüğün için.
Evet sıra geldi Zeynep Hanım'ın puanlamasına. Bakalım Adana'da üçüncü günde Zeynep Hanım toplamda kaç puan alacak? Hepsi birazdan puanlamada. Haydi buyurun. Evet puanlamayla karşınızdayız. Bakalım hanımlar Zeynep Hanım'ın hamaratlığına kaç puan verecekler? Hazır mısınız Zeynep?
Hazırım.
Buyurun herkes puanlarını versin. Evet herkes puanlarını verdiğine göre Hatice abla çevir bakalım kaç puan verdin Zeynep Hanım'ın hamaratlığına?
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sen çocuklarımıza emek ediyorsun dört.
<laughs> Veli toplantısında mıyız kız?
Burada yemek yiyor, sen çocukları ne yapıyorsun?
Sen çocuklarımıza emek ediyorsun, dört.
Yemekleri de güzeldi. Sadece bumbarın iç malzemesi bir de sıkması kalın olduğu için.
Yarın da ondayız ya.
Ay, alakası yok. Ne alakası? Ben başından belli ben başından belli üç dört üç
Ama niye böyle böyle sürükleniyor?
Ama Hatice Hanım çok
dört gidiyorum.
Bana geldiğinizde hepiniz
Ne
harika bir insan.
benim verdim verin, ne yapayım?
hayır, ne alaka? iki, iki vermekle üç vermekle ne değişiyor?
Beş de verebilirdim.
dört beş versek ne değişiyor?
Değişmiyor. Değişmiyor değil bak dört dört şimdi dur öbür
Peki bunun, bunun
Hayır, ne alaka?
de versin de öyle.
Alakası yok.
öğretmenlikle bir alakası var mı?
Yok, ellerine sağlık. Sadece e, dediğim gibi sıkmasının hamuru biraz kalındı. Bumbarın içine de maydanozuna şey koymasaydı domates pişmesi falan güzeldi.
Afiyet olsun.
Anladım. Dört puan geldi Hatice Hanım'dan.
Aynen.
Peki Büşra'cığım çevir bakalım. Dört puan da Büşra'dan geldi.
Oo. <laughs>
Dörde dört.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kadir Bey çok büyük.
İade-i ziyaret mi?
E, tabii ki.
Ee, Kadir Beyciğim gayet topalak çorbasını her şeyi kıvamında ayarındaydı. Onda sıkıntı yoktu. Sıkması çok hafif kalındı.
Evet.
Ama ben sıkmayı her türlü seviyorum. Önüme ne koysalar puanım gayet iyi olur. E, ufak tefek eksikleri vardı. Tatlıda hafif bir irmik tadı, sertlik aldım. Bunların totalinden de bir puan kırdım. Genelinde iyiydi. Karın gayet, arkadaşlarımın fikrine uymuyorum. Gayet ciddi ve risk alınmış bir yemekti. Ve gayet
Riskli olsun dedim. Yani ben de sıradan bir et yemeği mesela bir tava yapabilirdim Kadir Bey.
helal olsun. Çok da güzeldi Zeynep Hanımcığım.
Anladım.
Çok da güzel dikmiştiniz, çok da güzel
Malzemeleri de oraya.
Peki.
yapmıştınız.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Lezzet de güzeldi. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, Feyzi Hanımcığım siz buyurun çevirin puanlarınızı bakalım. Feyzi Hanım'dan üç puan geldi. Feyzi ablacığım sen neyden puan kırdın?
Ben e, sıkması hamur dedim zaten.
Okey.
Kalın dedim. Salatasını beğenmedim. Çorbasını çok beğendim. Tatlısını çok beğendim. Ee, şey
Afiyet olsun.
Karınını.
karın da hani pişmesi güzeldi.
Pişmesi güzeldi.
Onun emeğini yiyemezdim.
Anladım.
Afiyet olsun.
Çünkü akşam varınca kafamızı yastığa koyacağız.
Evet.
Aynen.
Evet Emine Hanım son puanı veriyor. Bakalım Zeynep toplamda kaç puana ulaşacaksın? Evet.
Açayım mı?
Açın Zeynep Hanımcığım.
Emine Hanımcığım.
Tamam Zeynep.
Son kararım açın.
Son kararım.
Evet.
Açmaya da korkuyorum, vermeye de korkuyorum.
Dönüşü yok yalnız.
Ya neyi korkuyorsun sen?
Puanınız ortaya çıktıktan sonra değişti.
Kimde niye korkacaksın ya? Sen kendi öz fikrin.
Korku değil.
Sen eğer ki yeter ki yorumlarınla puanların arkasında dur. Sıkıntı yok.
Dururum sonuna kadar.
Tamam buyur o zaman.
Tabii canım.
Dur şöyle.
Pardon.
Niye korktum?
üç puan geldi Emine Hanım'dan.
Yani.
Niye korktun?
Niye korktum? Ben bir sandım.
Bir hayatta ben eksik menü olsa yine vermem.
Hayır, korktum dedin ya, o yüzden dedim korktum deyince.
Peki sen nereden puan kırdın Emine abla?
Ya ben karnı beğenmedim.
Beğenmedin.
Sonra sıkması kalındı.
Anladım.
Tatlısı güzeldi.
Peki iki puan
Yani ben
Afiyet olsun Emine
da oradan kırdın.
ben eğer eksik menü olsa, masada yetişmese bir hayatta vermem.
Hanım. Bir evet çok
Vermem.
Hele Adana'da hiç o biri
saçma Kadir Bey. Bir yok.
Vermem.
görmek istemiyoruz biz.
Yok.
Vermem, görülmesin de.
Bence de. Zaten Adana'da kimsenin öyle ben öyle bir şey
Toplamda
Ayıp.
yapacağını sanmıyorum.
on dört puana ulaştın. Şu anda Feyzi abla ile eşit puandasın. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Daha iki günümüz var Adana'da geçirilecek. Bakalım neler yaşanacak. Belki daha daha güzel yemekler çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. Yarın kimin evindeyiz?
Ben demiştik değil mi?
Yarın, yarın kuzuyu keserim, yüzerim, asarım, üstüne de pişiririm diyen et ustası Hatice Hanım'ın evindeyiz. Bakalım yarın hayırlısı.
Bir kuzu mu kesse?
<laughs> Kız kadın dedi ki ben
Kesebiliyor musun? Şaka.
Kız dedi ya dokuz on tane kesiyorum
kesiyorum, yüzüyorum.
Yüzüyorum dedi de
Hepsini
günde dedi.
kestiğini duymadım ben.
yapıyormuş maşallah. Kesinlikle. Bakalım et konusunda hamarat Hatice Hanım yarın Adana'yı nasıl temsil edecek hep birlikte göreceğiz. Yarın yine sıcak bir Adana günün.
Hepinizin ayaklarına sağlık.
Ben bitireydim keşke. Bir nefes alaydın. Yarın yine sıcak bir Adana gününde Hatice Hanım'ın evinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ha. Buyur söyle.
Hepinizin ayaklarına sağlık.
Senin de ellerine sağlık.
Çok mutlu oldum. Benim yetiştirdiğim için çok mutlu oldum özellikle. Benim için en önemlisi oydu.
Güler yüzün güzeldi, ağlamasaydın üzdün bizi.
Ee, evet. Yok o ben öyle çok ağlarım.
Evet Zeynep Hanım, benim ben çok şey oldum.
Ağlarım yani ben. Yok ben hemen ağlarım, hemen gülerim.
Siz devam edin, ben puanlamaya gidiyorum. Hadi bakalım. Evet, Zeynep Hanım'ın eline koluna sağlık. Adana'da haftanın üçüncü günde çok güzel bir gün geçirdik. Öncelikle tüm Adana'nın, tüm Türkiye'nin önünde Zeynep Hanım'ı tebrik ediyorum. Ayaklarının üstüne duran çok güçlü bir hanımefendi. Temizlik konusuna geldiğimizde ise evi gayet düzenli, tertipliydi. Her yeri pırıl pırıldı. Yemek konusunda karın pişirmesi önemliydi. Çünkü riskliydi o işkembeyi iki saat içinde pişirmek. Gayet de güzel pişirmiş. İlk defa yiyen biri olarak çok beğendim. Ama sıkmanın hamurunu maalesef ki biraz kalın kalmıştı. Çorbası gayet güzeldi. Tatlısını da beğendim. Eline koluna sağlık diyorum. Evet, şimdi Zeynep Hanım'ın hamaratına puanımı veriyorum.